İndirmezsek delemese bile deneyeceği kesin paşam.
Yeniçeriler maaşlarına yapılan yarım akçe zamı bahane göstererek isyan edecek ve payitahtı yağmalayarak Alatepe'ye çekilecekler. Ben de o sırada devlet elden gidiyor diye Sultan Murad'ı uyarıp devletin bekası için Mehmet'i devirerek tekrar tahta çıkması için ikna etmeye çalışacağım. Harika plan paşam. O zaman biz hemen kazan kaldırıp şehri yağmalamaya başlayalım. Yağmayı duydu ya, aklı gitti herifin. Bunlar da var ya, kazan kaldırmak için bahane arıyorlar resmen. Bugün büyük gün. Son kudretli Osmanlı padişahı olan Koca Murat öldü. Artık rahat bir nefes alabilir ve Türklerin üzerinde çok daha etkili planlar yapabiliriz.
İmparator Konstantinos, Murat'ın ölümü sizi gaflete sürüklemesin. Söylentilere göre Mehmet çok zeki ve becerikli bir şehzadeydi. Sultanlığı sırasında da bize büyük zorluklar çıkarabilir.
İstediği kadar zeki olsun. Daha önce tahttan indirilmiş ve bir paçavra gibi sürgüne gönderilmiş bir sultanı kim ciddiye alır? Kendi